Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beşinci sınıf ikinci dönem birinci İngilizce yazılılarının sorularını birlikte çözeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Match the words with the pictures. Arkadaşlar uygun olan filmlerin tarzını aşağıya yazacağız. Burada Star Wars filmi var arkadaşlar. Bu bir bilim kurgudur. Science fiction, bilim kurgu. Buraya science fiction yazıyorum arkadaşlar. Evet, diğeri çizgi film, yani cartoon film yazacağım. Cartoon film. Burada arkadaşlar korku filmi olduğunu görüyoruz. Çocuğun korktuğunu görüyoruz. Korku filmi horror film. Burada Recep İvedik'in komedi filmi olduğunu biliyoruz. Komedi film yazıyorum. Fury. Burada da arkadaşlar savaş var. Askerler görüyorsunuz. Buna da war film diyoruz. Savaş filmi. Hemen devam ediyorum. Hastalıklarla ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Yazılılarda, sınavlarda hep karşımıza çıkıyor. Çok dikkat edelim. Burada arkadaşlar çocuk kolunu tutuyor. Kolu kırılmış görselde. O yüzden kolunun kırılmasının İngilizcesi broken arm. Broken arm. Burada arkadaşlar ağzını, e, yanağını tutuyor. Yani dişleri ağrıyor. O yüzden diş ağrısı toothache. Burada arkadaşlar başı ağrıyor görüyorsunuz. Kafasını tutuyor çocuk. Baş ağrısı headache. Headache. Burada karnını tutuyor. Karın ağrısı var. Stomachache. Burada boğazını tutuyor. Boğaz ağrısı var. Sore throat. Boğaz ağrısının İngilizcesi sore throat. Burada belini tutuyor arkadaşlar. Çocuk beli ağrıyor. Backache. Beli, sırtı, backache. Öksürük. Cough. Öksürüyor. Cough. Burada arkadaşlar ateşi var. Bakın terleme yapmış. Ateşi var. Ateşin olma hastalığı fever. Evet, hastalıklarımız da bu şekildeydi. Diğer sorulara geçiyorum. Zıt anlamlı kelimeler arkadaşlar. Coward'ın zıt anlamlısı brave. Coward korkak, çekingen, brave cesur arkadaşlar. Coward'ın zıttı brave, cesur. iki. Kind, nazik, rude, kaba. Kind'ın zıttı rude olmuş oluyor. Good, iyi. İyinin zıttı kötü. Yani bad.
Beautiful, güzel. Güzelin zıttı çirkin. Yani İngilizcesi ugly. Weak, zayıf, zıttı strong, güçlü. Lazy, tembel. Zıt anlamlısı hardworking, çalışkan. Hard working. Funny, eğlenceli. Zıttı boring, sıkıcı. Boring. Exciting, heyecanlı. Scary, zıttı. Pardon arkadaşlar, tam tersi olacak. Exciting, eğlenceli. Boring, sıkıcı olacak. Hemen bunu değiştiriyorum. Burası boring oluyor. Funny, eğlenceli, komik. E, scary, korkunç arkadaşlar. Tamam mı? Hemen düzelttim bakın. Eğlenceli, komik, zıttı scary, exciting, heyecanlı, boring, sıkıcı. Zıt anlamlar bu şekildeydi. Evet, yazılımın diğer sayfasına geçiyorum hemen. Make questions and answer. Sorularla cevapları eşleştir diyor arkadaşlar. Hemen başlayalım o zaman. What kind of movies do you like? Yani ne tarz filmlerden hoşlanıyorsun diyor. I like comedy movies. Yani buraya C gelecek. What is the movie about? Ee, film hakkında ne düşünüyorsun demiş arkadaşlar. It's about family. Aile hakkında diyor. Film ne hakkında? Aile hakkında. Cevap Bolu. Zaten bu içerideki about'tan bunu rahatlıkla eşleştirebilirsiniz. What is your favorite movie? Senin en iyi, en sevdiğin favori filmin hangisi? It is Hababam Sınıfı. Benim favori filmim Hababam Sınıfı. What time is the movie? Film saat kaçta? Yani bir zaman söyleyecek. Zaman kavramı da burada var arkadaşlar. It is at iki otuz. Yani A buraya gelecek. Do you like horror films? Korku filmlerinden hoşlanır mısın? No, I don't. Ya da yes, I do olmalıydı. No, I don't olduğu için cevabımız no, I don't'tur. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir kısa bir paragraf var. O paragrafa göre sorulardaki burada verilen metinler doğru mu yanlış mı, true mu false mu onlara bakacağız. Önce sorulara bakalım, sonra metnin içinden bulmaya çalışalım. Burak is eleven years old. Bakıyorum Burak'ın yaşı ile ilgili. Evet, I am, my name is Burak. I am eleven years old. Doğru arkadaşlar, yani on bir yaşındaymış. O zaman true.
Burak's favorite lessons is Turkish. Bakalım favori dersle ilgili ne var? My favorite lesson is English. Burada Türkçe diyor, burada İngilizce. Demek ki false, yanlış. Burak's favorite film type is horror film. Burak'ın favori film türü horror, korku filmi diyor. Bakalım. My favorite movie type is horror film. Doğru. Burada da öyle diyor. Burada da. O zaman true. Burak has got a bad backache. Burak e, çok kötü bir bel ağrısına sahip. Bel ağrısı var diyor. Bakalım ağrılarla ilgili ne var? I have got a terrible headache. Ben e, korkunç bir baş ağrısına sahibim diyor. Burada da bel ağrısı diyor. O zaman bu bilgi yanlış arkadaşlar. False. Burak should go to school. I can't go to school. Okula gidemem. Ama burada okula gidecek diyor. O yüzden bu da yanlış arkadaşlar. Burak's sister likes watching romance. Bakalım Burak'ın kız kardeşiyle ilgili nasıl bilgi var? My sister likes watching cartoon. Benim kız kardeşim çizgi filmlerden hoşlanır, izlemeyden hoşlanır diyor ama burada romantik filmlerden diyor. O zaman bu bilgi yanlış, false. Evet, write the Turkish meanings. Türkçe ne anlama geldiklerini yazalım. Adventure, macera. Smart, akıllı, akıllı ya da zeki. Get well soon, acil şifalar. Acil şifalar demektir. Get well soon. Dentist, dişçi. The flu, grip. Type, tür. Ne tür filmler mesela type movie, tür. Brave, cesur. Watch, izlemek. Think, düşünmek. Lazy, tembel. What's the matter with you? Sorunun ne? Go online, çevrim içi ol. Brush teeth, dişleri fırçalamak. Cartoon, çizgi film. What time is it? Saat kaç? What is the movie about? Film ne hakkında?
Film ne hakkında? <clears throat> Ugly, çirkin. Strong, güçlü. Exciting, heyecanlı. Interesting, ilginç. Evet, sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Başarılar diliyorum.